Ben tekrar canlandım.
Piu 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 piu.
Ali beni de öldür.
Hadi.
Uh, vurdun beni be.
Ben de seni vurdum.
Oo, bir daha vurdun Ali.
Ali bak ben canlanıyorum.
Ali ablalarını vur biraz.
Aramızda kalsın ama bakın kimseye bir şey söyleme.
Hayır.
Sadece ben ne yapacağımı bilmiyorum. İnan ne yapacağımı bilmiyorum ben.
Anne adı. Korktum anne.
Ben ölmüyorum ki.
Öldüm. Ben de öldüm.
O ölümsüz. Ben ölmem.
Anne canlandı. <laughs>
Abla adım.
Ama sen de öl. Sen hiç ölmüyorsun.
Söylesene abi ya.
Evet sen de öl.
Öl Ali, sen de öl bir kere.
Piu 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 piu.
Ali öl, öl. Öl.
Ama biliyorum.
Ya tamam.
Ama sen de ölmen lazım. Oyun bu.
Ben biliyorum.
Ne, nereye?
Küstü. Tamam gel ölme. Gel sen ölme gel. Gel hadi ölme gel.
Tamam. Tamam ya.
Tamam ölme ölme gel. Gel sen bizi öldür hadi gel.
Şu şeyi alsana, siyah
Tamam
Bana sık
alsana.
hadi gel gel.
öleyim.
Lavanta var.
Ellemeyin ya bir.
Sıktan öleyim.
At arabaya kullanırsın ya, güzel kokuyor.
Melek.
İki kısa var. İki.
Bırak gelsin.
Ellemiyor anne, ölüyor burada.
Hı.
Melek <laughs> bırak gelsin o.
Hı.
Hadi gel öldür onları gel.
Al şu orta çekmecede başka tarı da var, istiyorsan değiştir kullan.
Ali geldi ablaları.
Hadi.
Tamam tamam.
Ah.
Ah.
Bak.
Ali bizi öldürdü. Hepimiz öldük.
Kalkanım var benim. Ama her şeye itiraz ediyorsun sen de. Ama kalkanım olabilir benim. Çünkü benim kalkanım var.
Sen de kendi kalkanını tak. Gel kendi kalkanını tak.
O zaten ölmüyor.
Bu seni korur hadi.
Ali, Ali.